Asiye, davetiyeler hazır mıdır?
Oy Sami Efendi uyan da balığa gidelim da. Ben yarısını dağıttım bile.
Oy.
Bak ne güzel oldu. Oğlumuz Hicabi ile kızımız Meryem'in nişanında sizleri de görmekten mutluluk duyarız.
Ver bakayım. Kalanlarını da dağıtalım da.
He? Bunlar da benim davetiyeler. <laughs> Bak ne yazıyor burada? Ne yazıyor? Kuş da koydurdum. Oğlumuz Murat ile kızımız Zeynep'in nişanına hepinizi bekleriz. Nasıl olmuş?
Ula Azmi, kuş kondurmuşsun ama senin önceden onları ikna etmen gerekmiyor muydu? Ha? Bak bizim oğlan çıktı minareye. İlanı aşk etti. Acaba komiser Zeynep kızımızı seviyor mi?
Ya onlar birbirlerini deli gibi seviyorlar. Deli gibi ama naz ediyorlar. Bunlara sürpriz yapacağım. Sonra açıklayacağım. Davetiyeleri de gizli gizli dağıtacağım.
Ha, iyi o zaman hadi iş başına.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bismillah.
Bunları da bitirelim.
Selamun aleyküm Cevher abi.
Aleyküm selam Hicabi.
Aleykümselam.
Ula bu yaptığın sana yakıştı mı?
Ne oldu Cevher abi?
Erol, bir de ne oldu diye soray.
Hicabi çok değişti Cevher abi. Artık tanıyamıyorum. Ben de çok şaşkınım.
Ya Erol abi, Cevher abi ne oldu? Ne yaptım ben?
Bu nedir bu?
Ne bu?
Davetiye. Gelin Meryem de nişanlanıyormuşsun ha?
Ah anne, ah baba. Ya gerçekten de nişan yapıyorlar ya.
Haberin yokmuş gibi yeme bizi de.
Ya nişandan haberim yok. Ben Gizem'i seviyorum biliyorsunuz. Ben Gizem'le nişanlanacağım.
Erol, bu uşağa bir şeyler oldu ha. Yok bir Gizem'i seviyorum, bir deli Meryem'i seviyorum. Bir öyle, bir böyle.
İki kızı idare etmek hiç sana yakışıyor mu Hicabi? He?
Haşa, tövbe tövbe. O nasıl söz Erol abi?
Ya var ya, koskoca Türkiye güzelini harcadın ya. Kız senin yüzünden hayata küstü.
Üzüntüsünden yataklara düşmüştür kızcağız.
Cevher abi.
Daha bir şey deme. Tamam.
Vuracağım seni deli Meryem. Bekle sen, vuracağım seni.
Allah Allah. Al bunu. Ver yenisini.
Gizem! Ay! Ay dur kızım dur. Kızım delirdin mi?
Vuracağım o kızı anneş, vuracağım.
Yapma Allah aşkına, indir şunu. Kim verdi bu silahı Gizem'e?
Baba Kadir'in haberi var Aylan.
Kadir! Ay niye kızın eline silah veriyorsun?
Bir şey olmaz karıcığım. Bırak kızımız biraz kafasını dağıtsın.
Hicabi bana bunu nasıl yaparsın ha, nasıl? Allah Allah.
Ay yapma kızım, vallahi vuracaksın kendini.
Bozuk mu baba?
Sen dikkatli ol kızım.
Ya hedefi falan vuramıyor ki, bozuk bu. Allah Allah. Ama vuramıyorum ki, başka silah var baba.
Ay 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 Kadir.
Kaçın kaçın dağılın.
Kızım ne yaptın? Ay kaç kaç kaç.
Anne.
Hepimizi öldürecek bu.
Baba ya nereye gidiyorsunuz?
Ulan bu sakar kıza kim verdi bu silahı be?
Sen dedin patron.
Kadir!
Kızım o silahı hemen yere koy. Ya hepimizi öldüreceksin be.
Kadir! Bak müezzin yüzünden ne hale geldi kızımız, görmüyor musun?
Hayır anne! Hicabim suçsuz, tamam mı? Masum o. O deli Meryem denen yer elması var ya. O kadın hicabimi elimden almaya çalışıyor. Hep o kadının yüzünden. Ya o kadın benim hicabimin aklını çeliyor, anlamıyor musunuz? Öldüreceğim ama o kadını. O kadını öldüreceğim.
Kızım.
Öldüreceğim onu.
Ay koşsana!
Ulan koşun be cikletler.